Bana bir tek fark ettim. Bana da Hadi görüşürüz. Tamam zaten evet. Tamam. Onu tane değil mi? Buranın okula artık fazla biliyor. 25 euro mu baz alıyorlar?
Demiyorum. Ya ama böyle yaklaşınca o kişiyi görmüyor. Sen diyelim ki beni öyle bir hata
Ne yapacağız? Bölgeci
Troya Müzesi'ni ziyaret eden 65 yaş ve üzeri ziyaretçilerimize müze girişi ücretsiz olduğu gibi yanı sıra 5 kişi ve üzeri gruplarda ücretsiz rehberlik, yanı sıra Homeros Bahçesi turu ve ücretsiz içecek ikramında bulunmaya başladık. Niçin böyle bir girişime başladık? Eğitim ve organizasyon departmanımız var ve çoğunlukla müzelerde alışılageldiği şekilde bu eğitim departmanları daha ziyade çocuklarla beraber işbirliği yapmak konusunda projeler geliştirirler. Fakat Türkiye'de ilk kez 65 yaş üstü ziyaretçiler konusunda eğitim departmanımız böyle bir uygulamaya başladı. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu verilerine göre Türkiye 2023 yılında 65 yaş nüfusu toplam nüfusa oranı %10.2'yi buldu ve böylece çok yaşlı nüfuslu ülkeler sınıfına girdi. 65 yaş üstü nüfusu oranının 2016 yılında yaklaşık %12'ye, 2030 yılında ise %23'ü bulması bekleniyor. Yani ülke nüfusu gittikçe yaşlanıyor. Dolayısıyla müzeler burada özellikle sadece çocuklara odaklanmayı bırakıp yaşlanan vatandaşlar içinde, bu yaşlanan nüfus içinde daha proaktif davranmak durumunda. Biz de bu projeyle beraber 65 yaş üstü ziyaretçilerimizin yaşam boyu öğrenme serüvenlerine hem katkı sağlamak hem de demans gibi hastalıklardan bu yaş grubunun uzak kalmasında bir katkı sağlamayı hedefledik.